Bu herif de kim?
Adı Polat Alemdar.
Özelliği?
Birçok özelliği var. Ama asıl önemlisi öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek. Ailen, yakınların, seni tanıyan herkes. Artık onlar yok. Hiçbiri yok. O sensin Ali.
Değil mi? Şu işe bak ya. Bir grup mafya gelip tepemize binsin, başka bir grup da gelip bizi korusun. İkiyüzlü herifler.
Yok, hayır.
Ne günlere kaldık be. Ne günlere kaldık. Lanet olsun. Hepinize lanet olsun.
Sana bugüne kadar bir tek şey olmaz, yapamam dedim mi? Hangi operasyonu verdiysen üstesinden geldim.
Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun?
Ben Polat Alemdar'ım. Ali Can'dan değilim. Benim duygum uygum yok lan. Sen Duran Emin'in karşısına geçip silah doğrultup nasıl kafasına sıktıysan ben de devletin bekası için yapmam gerekeni sonuna kadar yaparım o kadar. Ne duygusu?
Sen mafya babası değilsin. Devlet görevlisisin.
Ben mafya babasıyım. Kabul et bunu. Mafya babasıyım.
O zaman herkesin dediği doğru yani. Mafyasınız siz.
Bir arkadaşımın kumarhanesi vardı. Sordum işlerin nasıl diye. Her zaman kumarhane kazanır demişti.
Ama bu saydığın insanları doğduğumdan beri tanıyorum. Açıkçası korktum.
Tanımadığından değil, yanlış tanıdığından.
Bülent Bey, şahit olur musunuz?
Ben bir şey görmedim abla.
Bülent kim yendi?
Sen yendin abi.
Mesele oyun oynamak değil evladım. Kazandığını tescil ettirmek. Ben hiç oyun oynamam ki kaybedeyim.